Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, söz verdiğim gibi değişikliklerimizi yaptım arkadaşlar. Önce simlerime komutumu vereceğim ve daha sonrasında size yaptığımız değişiklikleri göstereceğim. Evet, şimdi bahçemizi şöyle boş olmasın diye buralara çiçek falan koydum. Bir tane böyle e, oturak koydum işte. Ne denir buna? Bank işte. Burada da aynı şekilde. E, bu toddlerlarla alakalı custom contentlerden biri ve çalışıyor arkadaşlar. Hatta Mara şu anda çöp atıyor, ondan sonra gelsin oynasın görelim. Ee, buraları zaten biliyordunuz. Arka tarafı da aynı şekilde çiçekli falan, böyle hareketli olsun diye, boş durmasın diye şey yaptım. Ee, bakalım burada bir değişiklik var mı? Yok, tamam. Ee, Mara'nın odasını şimdi küçük bir kardeş gelene kadar böyle oyun alanı yaptım. Arkadaşlar evet, bu mutfak çalışıyor. Ee, kendine sandviç de yapabiliyor ya da sadece eğlenmek için de e, üzerinde hani oyun oynayabiliyor. Ve çok tatlı bir aşçı şapkası takarak yapıyor bunu. Hayır, gelmene gerek yok. Ee, Mindy'nin odasını bu şekilde buraya aldım arkadaşlar. Bir genç kız olduğu için. Şu kısmı daha yapmadım bu arada. Açıkçası birazcık üşenmiştim o sırada. Bugün videoyu bitirirken onu yaparım. Şunları burada unutmuşum mesela. Bunları depoma koyacağım. Hane deposuna. Çünkü biliyorsunuz apartmanlar gelecek ve bu aileyle devam edeceğiz. Ee, apartmanlar sırasında kullanırız diye düşünüyorum. Hayır ya, ne alaka? Bu adam bu kıza yapıştı. Sürekli Mara'yı arıyor bu arada. Bakar mısınız? Çok güzel bir custom content gerçekten. Ee, eğlence de ekliyor. Çok iyi oluyor yani. Gördüğünüz gibi Mara zıplıyor şu anda. Ee, bir de bildiğim kadarıyla şey ekliyordu değil mi? Hah, aynen. Motor öğrenme şey becerisi. Tamamdır. Şimdi size şeyi göstereceğim. Aşçılık şeyini. Hem karnı açmış. Gördüğünüz gibi inme animasyonu falan da var. Evet, play, play yaparsanız sadece oynuyor ama alttakini seçerseniz kendine sandviç falan hazırlıyor. Rastgele ya da böyle köfte, mikrodalga yemekleri tarzı hafif şeyler. Bunlar maalesef sadece dekor arkadaşlar, çalışmıyor. Çok üzgünüm ama e, bunların hiçbiri de oynamıyor. Sadece mutfakla oynuyor. Sepet de aynı şekilde bir dekor. Ama takım olarak böyle tamamlıyor diye ekledim ben. Evet, şapkasını taktı ve oynuyor. Ya çok güzel bir custom content gerçekten.
Sims üçte vardı bu arada böyle çocuklar için bir tezgah ve kendilerine aynı şekilde e, sandviç falan hazırlayabiliyorlardı. Hatırlıyorum ben öyle bir şey. Bakalım ne becerisi artıyormuş onu bilmiyorum.
Hompa.
Aha, köfte şeyi yaptı galiba, değil mi? Çık, aynen nugget yaptı.
Winksa.
Ne artıyor bakamadık, göremedik. Olsun. Bunu yesin hem artsın şeysi. Sonra da bakalım şimdi senin e, ödevini yapmışsın. İzcilik rozeti ilerlemen tamam. E, ekstra kredin yok. O zaman proje yapsın. Evet, sen de görevini yapıyorsun. Arkadaşlar bugün e, bölü şey gelecek, yeni paket gelecek. Yani bugün derken şu anda gece yarısındayız zaten. Yarın işte e, öğlene mi denk geliyor? Aynen öğleden sonra falan gelecek büyük ihtimal dört beş gibi. Bizde saat olarak öyle denk geliyor maalesef. Ee, bu hali o yüzden bugün gerçekten bitirmemiz gerekiyor. Artık bu efsanevi olayını bitireceğiz arkadaşlar inşallah. Ee, ayrıca para ekstra gerekiyor. Mindy ile de şey yapacağım. Ee, para kasması için resim çizeceğim, bir şey yapacağım. Yani bakacağız artık. Aa, burayı da ben düzenledim. Doğru, size burayı göstermeyi unuttum. Şöyle giriş kısmı. Buraya bir tuvalet banyo da ekledim. Çünkü lavabo ihtiyacı gelince her seferinde aşağı inmek çok yorucu oluyor. Ee, spor kısmını böyle düzenledim. Bence güzel oldu. Ee, bu şehrin getirdiği paketin eşyalarını kullandım burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bence çok güzel. Aksesuarları, hele şuna bayıldım. Çok böyle cool duruyor yani. Müzik şeysini koydum. Araştırma, dinleme şeyi zaten bu. Bilgisayar masası aynı şekilde güzel oldu. Bunun ne olduğunu mesela bilmiyorum. Sadece bakıyormuş zaten. Kullanılabilir bir şey değilmiş. T V tarzı sanmıştım. Mindy balodan önce buluşmamız var diyor. Gidemeyiz. Önemli işlerimiz var maalesef. Üzgünüm ama. Bir de artist artist diyoruz ki yok işte oyunculuğu falan bitiririz. Nerede? Neredeyse bu seriyi şeyi bile bitiremeyeceğiz. Şehri bile bitiremeyeceğiz. Farkında mısınız? Çok kötü oldu ya. Farklı oyunlar falan da oynayınca gidiyor yani illa. Ay çok sevimli. Gerçekten ilk tablosu ve güzel de oldu yani. Aa, flörtözmüş. Bu tablonun güzelini çizmek isterim. Kalitesiz diye satıyorum. Ay çok tatlı. Şimdi bu nasıl kıyılıp da satılır ya? Olmaz. Satamam.
Baloya atla diyorum. Ay aslında gençlerle tanışmak için de iyi olurdu ama.
Froby.
Yok, şu anda olmaz. Aa, bu arada güncelleme geldi bugün. Bakalım o musluk olayı gelmiş mi? Gelmiş vallahi. Süper. Süper. Bu, bunu ayırmaları bence harika bir şey. Ben sinir oluyordum yani. Mutfağa gidip el yıkıyorlardı falan. Allah Allah, yine masayı kullanmıyorlar. Niye acaba? Yani oraya sıkışmıyorlar. Bundan eminim. Kontrol ettim çünkü. Ama hep ayakta yiyorlar. Muhtemelen bu videoyu ben ikiye bölerim arkadaşlar. Çünkü kararlıyım yani, bu şeyi, şehri bitirmemiz lazım bizim. Elimden geldiğince bitirmek için savaşacağım. Ne kadar nostaljik, güzel ya. O da çok güzel oldu. Bunların böyle kırılmış ekranı falan vardı. İleriki e, nesillerde hani bazı eşyaları saklayacağım çünkü kırılmış olanı falan koyacağım eskimiş gibi. Bunun da aynı şekilde paslanmış olanı vardı. Şu anda yeni ama ileriki nesillerde paslı halde olacak. Hadi bakalım, yüksek puan yap. Bitirelim bunu da. Ay o kadar kötü çizmiş ki. Yine de para iyi yapıyor yani. Evet. Ve biri daha bitmiş oldu. Ee, ağaç ev yapmamız gerekiyor. Tamam. Şimdilik bu dursun. Özgüvenli ruh haline girince işimize yarar.
Squire Orbit.
Ay bir ses geliyor diyorum. Nereden geliyor? Bir saattir dinliyorum. Dedemiz ayaklanmış. Evet. Aa, onların mezar taşını da şey yaptım. Size onu da göstereyim. Bence güzel oldu. Evet evet, eminiz. üç sime aşı falan yap diyor. Tamam, onlar bizde artık. on taneye tamamlayalım aşıyı. Tamam, hadi bakalım. Evet, şimdi aşıyı ona tamamlayacağım arkadaşlar. Ee, daha sonrasında yani elimde on adet olsun, bol olsun demişti bir arkadaş. Bol derken ne kadar bol olmalı bilemiyorum tabii ama on tane yeter diye düşünüyorum. Tabii daha fazlası için malzememiz olacak. Ee, gerekirse yine yaparız. Şimdilik on yeter. Hatta ilk şu bitkiyle konuşalım. Aramızı iyileştirelim. Ee, sonra çünkü ihtiyaçları düşünce konuşmuyor. Onu yaşadık yani. Hah, geldi buraya. Ay çok korkunç gözüküyor bu arada. İletişim kurmaya çalış. Şöyle püskürtüyor ya. Ben bir korkuyorum.
Bağırıyor ya bir de. Ay. Oo. Bu ilişkide bir şeyler bitmiş durumda. Kurtarılabilir mi? Kurtarabilir ya. Evet, burada bir tuvalet yok ya. Ay sinir oluyorum. Aşı yapmak yerine bitkiyle konuşmayı tercih ettik. Ah, bayağı ana mı? Ha, anneymiş adı da. Tanıdık olduk. Tamam. Aramızı bayağı artık tamam düzeltme yoluna girdi. Süper oldu. Tamam, bu son olsun. Hadi döneceğiz sonra. Hayır hayır. Hayır derim. Çok işimiz var zaten. Aha, gençlik şey var festivali, süper. Tam bu tip bir şeye ihtiyacımız vardı. Çünkü çocukla tan- çocuklarla tanışması gerekiyor. Ee, ay Bet gelemez zaten. Beraber gidin hadi bakalım. Ay bir yandan Mindy'nin isteklerini yapacağız. Bu süper olacak. Abi sen burada eğlenirsin ya. Sana eğlenecek bir şeyler buluruz. Nerede burada? Ha, müzik şeyi var. Dans et hadi. Eğlenirsin burada. Senin yemek yemen gerekiyor. Sen de şuradan bir yemek sipariş et. Yavrum gel bakalım, sen de deney yap. O sıra çocuklar gelir zaten. Ah, şurada çocuk var bile. Hemen tanış. Hemen tanış. Özgüvenli moda girmiş zaten, tamam. Ee, sosyalliği seçelim. Üç çocukla arkadaş ol diyor. Hemen olalım. Evet, meyveyi birine verelim şimdi. Onu da görmek istiyoruz çünkü. Şu hayranmış. Buna verelim. Tanış tanış, hepsiyle tanış. Aa, tamam git. Kız şeye gidiyor. Tüh. Evet hadi bakalım. Dinleme böceğine gerek yok. Aa, dinleme böceğini bir deneyelim bakalım. Arkadaşlık kasmadan da oluyor mu hem görelim.
Hello, Gwenji.
Bakalım bu bunun bir bilgisi falan var mıymış? Hediye olarak mı? Hayır hayır, hediye değildi. Haylazlıktaydı. Söylemişti arkadaş yazarken. Tuhaf meyve ver. Evet. Hadi bakalım.
Moomba Flobel.
Huh, Gibbs.
Ridalu. <laughs>
Ne oluyor?
Ah, ha, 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 ha.
Neeb, Neeb.
Ah. Biru Scandis? Galna? Oh, Shunik. Swinkaplonich. Janjo Sinosa.
Oo. Konuşmaya çalışalım bakalım.
Oh, Benorf, uh, Panucci.
Ken Boy.
Oh.
Güzelliklerle dolu, biz onu hak etmiyoruz.
Club de Fringazifo.
Yabancı dilde konuşuyormuş gibi gözükse bile anlaşılıyor.
Uh.
Ana her şeyi biliyor. Ona karşı koymaya çalışma. Anayı da adı zaten. Kendine gel. Tokatla. Geldi mi?
Oh, Kumau.
Geldi.
Wow. Ee, bu arada aşıyı ona vermeyeceğim. Çünkü e, şeydeki simlere vermeyi düşünüyorum.
Limana Jasafa.
Arkadaşlığımı ilerlettiğim.
Wabarani Bayum.
Ay, Pokemon oyununu da yapalım. Bakalım, Pokemon arıyoruz. Aha. Bir tane bulduk. Aa, yine yetişemedik galiba. Evet, yetişemedik. İlk geldiğimizde yapmamız gerekiyor. Tam boşuna oyalanmayalım ya. Çocuklarla takılalım diyeceğim ama bugün geçti artık. Çocukların birini kitleyelim buraya. Eksi olup duruyor, özgüveni düşecek. Şimdilik ara verelim, eve dönelim. İhtiyaçlarını karşılayalım, sonra aşı yapmaya gidelim. Bitkiyle de aramızı düzeltelim. Aha, çıktı. Şimdi bakalım. Ha. Ay, ikisi de çok önemli gözüküyor ama Asteğmen apayrı ya, havalı duruyor yani. Zaten arkadaş da bunu önermişti. Ama bana da havalı geldi. Ha, karizma becerisini yükseltmek gerekiyormuş. Tamam, onu hallederiz. İyi, bizim kızlar full gidiyor okula ya. Bayağı şey oldu. İyi oldu. Karizmasını akşam kızlar gelince halledeceğim. Aha. Ajan gelmiş.
Poshma
Patron arıyormuş. Niye ki? Aa.
Risla Kumbar. Sanzibe
İşe mi geç kalıyor? Nasıl yani?
Tuwabe.
Evden çalışmıyor mu? Yanlışlıkla seçemedik ya da artık terfi edince evden çalışmıyor. Aa, direkt kaçırmışız. E buraya da boşuna geldik. Aslında bunlarla gidebiliriz.
Bobgaro Musti.
Snubara, Dubnatimfi, Watanini Chalk.
Gerçi bunlar psikopat olur ya. Evet, aşıyı ona tamamladım. Kızlar okuldan geldi ama bitkiyle de birkaç kere konuşmak istiyorum. Oo, hızlı yükseliyor. Güzel. Hatta bayağı hızlı yükseliyor. Ha, aşılayınca galiba şey oluyormuş. O zaman önce hasta edip sonra aşılayıp sonra da savaşa çağırabiliriz. Direkt aşılayabiliyor muyuz ki? Bakarız ona. Ha. Hmm. Şöhret ve parayı seçtik. Yes. Ha, bunlar yemek yerken lavabolar yüzünden ayağa kalkıyormuş. O yüzden burada yiyorlar. Şimdi anladım. Evet, emir verme pratiği yapacağız arkadaşlar. Bugünkü görevimiz bu. Ee, şununla yapılıyor bu arada.
Aa, talepte bulunabiliyormuşuz artık. Bakalım enerji iste, hayatını uzatmak iste. Wow. Zenginlik falan da isteniyormuş. Şimdi biz bunu yok mu edeceğiz? Yoksa sadece e, artık kötü falan mı olmayacak acaba? Yani bu dünyadan elini ayağını çekecek mi? E, paranoyak simleri ortadan yok e- şey ele geçirilmiş simler artık olmayacak mı? Özellikle o lavabolar falan artık öyle olmayacak mı? Nasıl olacak acaba? Hediye istemedim bu arada. Arkadaşımız o kadar da şey değil diye. Wow, fullendi. Aa, bu kadar kolay mı ya? Vallahi da fullendi. Verdim eve. Hediye talebinde bulun. Aa, bakalım bir enerjimiz, enerji istemeyelim. Zenginlik isteyelim. Oo, iki bin milyona yakın para verdi. Gayet iyi bu arada. Gayet iyi. Savaşı da yarın yaparız. Bence bitirdik seriyi ya. Yetişti. Gayet yetişti. Yarın da apartmanlar geliyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Kendim yapacağım apartmanımı. Öyle bir düşüncem var. Ee, fakat tabii ki de ilk apartman acemi işi, böyle yap, boz falan tarzı olacaktır. Ee, bu yüzden videoya almalı mıyım, almamalı mıyım bilemiyorum. Belki alırım videoya ama sesli falan olmaz. Hızlandırırım size. Ee, bilmiyorum. Bir bakarız. Normalde serilerin başında yaptığım gibi. Normalde ilk başta ben serilerin başında evi ve simleri yaparken videoya alıyordum, hızlandırıyordum ve hızlandırdığım sırada yorum yaparak izliyordum sizle birlikte. Ee, belki öyle yapabiliriz. Yani bilemiyorum. Ama işte ilk başta yaptığımızda böyle bayağı acemi şeyi olacağı için. Aa, asker selam verdi o kıza.
Floof, Goffa.
Oh,
Oh, Yabahorn.
O yüzden emin olamadım yani.
Unik Snow.
oh,
Mushka Karul.
Hani çok böyle yap
Winzo.
Mushka Nipim.
boz yap boz tarzı olabilir.
Oh, Tell Jim Wibsey. Fromp.
Kıskanıyor mu ne?
Messafinya. Wapano.
Wixu.
Lemtim Yana.
Ya bu kız iyice eridi bitti ya.
Done Florba.
Bakar mısınız? Bir de şimdi pompon kız olduğu için iyice spor yapıyor. Neyse ama onların zaten ince olması gerekiyor pompon kızların. Bu ne ya? Dini saldık biz bu arada. Ne işi var burada? Allah Allah.
E, saldığımız halde burada. Bu yaşlı mal adam her şeyi bozmuş. Şuraya bakar mısınız? İnanamıyorum gerçekten. Yani nasıl, neden acaba gönderemiyoruz ya? Dini ben yolladım. Kadın mı bu? Hayır. Neymiş? Yahu yollamaya çalışırken daha mı çok? Ama gönderdiğime bu arada aşırı eminim. Çünkü hatta din şey Ronan aşırı üzüldü gönderince. Eminim yani gönderdiğime. Asabım oynadı. Niye herkes bu şeyi takıyor ya? Anlamadım. Aha.
Perfect Zoo.
Oh be. Bu, bu full. Bu da full. Bu da... Ay bunu hep unutuyorum ben, ödev. Eyvah. Tamam, buna odaklanmak gerekiyor. Pijama partisi hemen yapalım. Bugüne yapalım hatta. Ee, geceleme. Saat ekledik mi? Aha geldiler.
Kiva.
Ha, hepsinin eline bir anda çanta.
Eh, um, Guru.
Evet, bir sürü çocuk oldular. Güzel güzel.